Kız yaşlı bir kadına çarpar. Kız, üzgünüm, üzgünüm der. Asistan hanımefendisinin yanına gidip bir şeyinize oldu mu diye sorar. Yaşlı kadın, bir bak bu çocuk ne kadar masum der. Onu böyle itmemeliydin. Asistan eşyaları toplar ve uzaklaşmak üzere olur. Küçük kız arkadan bağırır. Hey dur, dur, senin paran düştü. Parayı yaşlı kadına uzatır. Para alırken yaşlı kadın aniden kızın boynundaki kolyeye bakar. Asistanına, bak bu tam da kızım Nayla'nın taktığı kolye der. İkisi düşüncelere dalar. Yaşlı kadın, kızım senin adın ne diye sorar. Küçük kız, benim adım Malaika der. Yaşlı kadın, bu kolye çok güzel. Nereden aldın? Malaika kolyeyi tutarak, bilmiyorum babam bana vermişti. Babam endişelidir. Gitmem gerek der ve uzaklaşır. Yaşlı kadın asistanına, onun peşinden git ve babasının kim olduğunu gör der. Asistan onun peşinden koşar. Malaika, baba ben geldim der. Babanın adı Angel'dır. Maşallah kızım geldi denir. Malaika, evet baba Angel der. Eve git ve üniformanı değiştir. Ben hemen geliyorum. Asistan bunları görünce sevincinden telefonu çıkarır ve arar. Öte yandan Nayla'nın telefonu çalar. O telefonu açar. Asistan, o adam bulundu. Hemen gözlerimle gördüm der. Nayla, gerçekten mi? Nerede o? Diye heyecanla sorar. Asistan, bizim şirketin inşaat sahasında der. Nayla sevinçle, tamam hemen geliyorum der. Nayla asistanın yanına gelir. Hızlı söyle, nerede o? Asistan, bak işte o der. Nayla Angel'in yanına gider. Beni tanıyor musunuz? Angel, sanırım hayatımızda ilk kez karşılaşıyoruz der. Nayla endişeli bir şekilde, hayır ben oyum. on yıl önce sana yeni bir hayat veren kişi benim der ve kolyeyi gösterir. Bu kolyeyi de vermiştiniz. Belki hatırlarsınız. Flashback. Angel telefonda konuşurken yürümektedir. Nayla'yı bir bankta baygın halde görmüştür. Angel, dinleyin, dinleyin der. Nayla gözlerini açar. Onu görür ve ürker. Angel, korkma, bana söyle, neden burada böyle yatıyorsun der. Nayla, aslında köyden şehre çalışmaya gelmiştim ama buraya geldikten sonra bir eşkıya her şeyimi aldı. Artık hiçbir şeyim yok. Angel cesaret verip merak etme der ve cebinden çok sayıda para çıkarıp bunları al der. Şu an zor durumdasın derken zorla tüm parayı onun eline verir. Sonra Angel cebinden iki kolye çıkarır ve bunlardan birini tak, bu seni korur, diğerini kızım için saklayacağım der. Flashback. Angel, yani sen oyduğun der. Nayla, evet şimdi hatırladım. Bu haberi duyunca Nayla'nın yüzü sevinçle parlar. Nayla, Angel seni bu halde görmekten mutlu oldum der. Angel, evet gerçekten başarılı oldum der. Nayla, hayır sadece senin sayende der. Angel, hayır öyle değil der. Nayla, sana yardım etmek istiyorum diyerek Angel'in eline kredi kartını zorla koyar.